Nothing will keep them safe from vengeance.
Robin Hood, Avrupa'nın en sevdiği kahraman. Bu sefer dizi olarak karşımızda. 2025 yapımı Robin Hood izlediklerim arasında en sevdiğim olabilir. Zalim otoriteye baş kaldıran anti kahraman hikayelerine bayılırım. Robin Hood'u da bu sebepten çok severim. DC Comics'in Arrow adlı kahramanı da Robin Hood'dan esinlenilerek yaratılmış bir karakterdir. Onu da çok severim. Yeni Robin Hood oldukça gerçekçi aksiyon sahneleri, kaliteli oyunculuklar, oldukça iyi akan bir hikayeye sahip. Kısaca izlemeye değer bir yapım. Dizi özetle 12. yüzyıl Norman istilası sonrası İngiltere'de geçiyor. Ana karakterimiz Rob Locksley, bir Saksondur. İstiladan önce kendi kalesi olan Lord babası şimdilerde orman korucusudur. Her şeylerini kaybetmişlerdir. Onların eski kalesine yerleşen yeni Norman Lord'u onlardan nefret etmektedir. Bir takım trajik olayın ardından Rob'un babası Şerif tarafından asılır. Kısa zaman sonra annesini de kaybeden Rob öfkeyle doludur. Her şeye rağmen ayakta kalmaya gayret etse de kader onu daha karanlık bir savaşa sürükler. Rob baş kaldırır. Zengin ve acımasız yönetime karşı çıkarak Sherwood ormanında bir isyancı grubuna liderlik etmeye başlar ve adalet için savaşır. Bu arada Norman Lord'unun kızı Marian ile birbirlerine aşıktırlar. Fakat araya kan davası girer. Hikaye oldukça tanıdık. Özünde tam bir Köroğlu hikayesi aslında. Çok benzeşiyorlar. Her iki kahraman da zalim yöneticilere karşı çıkar. İkisi de özünde adalet arayışındadır. İkisi de keyfi olarak ortaya çıkıp sivrilmez. Şartlar onları bu konuma getirir. Diziyi oldukça beğenmeme rağmen zayıf bulduğum yönleri de var. Bu yeni dizinin aksiyon sahneleri oldukça iyi çekilmiş. Robin Hood'un en büyük yeteneği iyi bir okçu olması. En iyisi. Yine de bu sahneleri olabildiğince gerçekçi yansıtmışlar. Olmadık, gerçeküstü sahnelere yer vermemişler. Abuk subuk koreografiler yaratacağım diye işi sulandırmamışlar. Akılcılığı elden bırakmıyor. Onlarca adamın karşısına dikilip efelenmiyor. Dizinin en sevdiğim tarafı bu oldu. Sevmediğim şeylerden biri hikayeye mistik olaylar eklemeleri. Her saniyesini, her karakterini alabildiğine gerçekçi yaptıkları bu diziye bir tanrıça eklemişler. Gada adında dişi görünümlü tanrısal bir varlık. Saksonlara yol gösteren bir tanrıça gibi tasvir edilmiş. Rob'a kararsız kaldığında ya da ne yapması gerektiğini bilmediğinde yol gösteriyor. Bana biraz Viking dizilerindeki İskandinav tanrılarına gönderme gibi geldi. Ya da özenmiş olabilirler. Sadece Rob'a da değil, tüm ekibe dokunan bir tanrıça bu. Küçük John'un ekibe katılması tamamen Tanrı Gada sayesinde oluyor diyebiliriz. Rahip Friar Tuck da kendi inancına göre ilahi bir an yaşadığını söylüyor. Bu tercihlerini anlıyorum. Hikayeye folklorik, efsane bir hava katmaya çalışmışlar. Ama bence hikayenin buna ihtiyacı yoktu. Robin Hood ekibiyle kardeş gibidir. Tanışmaları, birbirlerine güvenmeleri ve kardeşliği kurmaları tanrıça yüzünden değil, koşullar yüzünden olmalıydı. Bu hikayenin temellerini daha sağlam kılardı. Benzer bir yaklaşımı Diriliş Ertuğrul dizisinde de yapmışlardı. Dizide Ertuğrul Gazi zekası ve cengaverliğiyle düşmanlarını alt ediyordu.
Fakat bir noktada Ertuğrul Gazi'nin üzerine beyaz sakallı adamlar tarafından ayetler yazılı bir içlik giydiriliyordu. Bu karakteri beladan korumaya yardımcı olacak bir öğeydi. Karakteri düşmanlarından üstün kılan bir tılsım görevi görüyordu. Saygı duymakla beraber kahramanların hiç destek olmadan yükselmesi bana daha kahramanca geliyor. Cesaret ve zekasıyla düşmanlarını alt etmeleri daha saygı duyulası geliyor bana. Bunun dışında karakterlerin ekibe katılma motivasyonlarını zayıf buldum. Küçük John bir kelle avcısı iken birdenbire fikir değiştirip Robin'in safına geçmesi inandırıcı değildi. Bu arada Küçük John'u siyahi bir aktör canlandırıyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Bir karakter eğer saf değiştirecekse onu buna iten nedenleri ikna edici şekilde sunmaları gerekir. Ben para için çalışan bir kelle avcısıyım ve bir haydutun peşindeyim. Neden haydutun tarafına geçeyim? Bunun geçerli bir nedeni olmalı. Mesela Robin'i yakalar ve Şerif'in adamlarına teslim eder. Şerif'in adamları şüpheli davranışlar sergiler. John parasını almayı beklerken onları kazara duyar. İki asker aralarında John'u öldürüp parayı paylaşmayı konuşmaktadır. Bu noktada John fikrini değiştirip Rob'u askerlerin elinden kurtarır. Birlikte çarpışırlar. Bir asker John'u arkadan bıçaklamak üzereyken Rob okla adamı vurur. John'un hayatını kurtarır. İşte harika bir dostluğun başlangıcı. Böyle bir motivasyon ekibin temelini sağlamlaştırırdı. Ama dizide bu arkadaşlık hem daha yavaş ilerliyor hem de ikna edici bir motivasyona sahip değil bence. Özellikle de bir tanrıçanın peşinden bu motivasyonu vermeleri hikayeyi akılcılıktan uzaklaştırıyor. Ekibin en önemli ikinci adamı ise Rahip Friar Tuck. Bir kaçak olmayı göze alması kabul edilebilir. Ama bu mücadeleyi kaçak bir haydutun yanında vermeyi seçmesi akıl dışı. Ki içlerindeki en akılcı karakter olması gerekirken. Rob ve ekibi psikoposun arabasını soyuyor. Orada tanışıyorlar. Bu sahne şöyle olmalıydı. Rahip psikoposun adamlarını uyku ilacıyla bayıltıp yolda bırakmıştır. Çünkü psikoposun ne kadar paragöz biri olduğunu bilmekte, bu otoriteye baş kaldırmaktadır. Altın dolu arabayı tek başına sürer. Amacı altınları iyi bir amaç için bağımsız bir kiliseye götürmektir. Bu sırada Rob ve ekibi onu soyar. Psikoposun düşmanı olan rahip çaresizce Rob ve ekibiyle gitmek zorunda kalır. Rob'un iyi biri olduğunu görür ve onu iyilik yapma konusunda motive etmek için çaba göstermeye başlar. Bu onun amacı haline gelir. Rob'un zenginden alıp fakire verme misyonunun temelleri atılır. Benzer bir hikaye anlatılıyor fakat benim özetlediğim netlikte gelişmiyor olaylar. Ayrıca Rob Lord'un kızına aşık ve kahramanlık gibi bir hayali de yok. Şartlar onu buna sürüklüyor. Dizide Şerif karakterini çok sevdiğim aktör Seanbean canlandırıyor. Yüzüklerin Efendisi'nin Boromir'i, Game of Thrones'un Ned Stark'ı. Dizide bir sahnede kraliçe kasabaya geliyor. Şerif de ailesiyle onu karşılamak için dışarı çıkıyor. Şerif'i bu sahnede oldukça gergin görüyoruz. Sanırım bu sahne Game of Thrones'ta Kral Robert'ın gelişine bir gönderme. Kral Robert kış yarına geldikten sonra Ned Stark'ın hayatı kararmıştı. Bu dizide de benzer şekilde Şerif büyük sınavlardan geçiyor.
Dizi 7 bölüm yayınlandı. İlk sezon toplam kaç bölüm olacak bilmiyorum. Ama ikinci sezonun geleceğini düşünüyorum. İlk sezon efsanenin nasıl başladığına odaklanmış. İkinci sezonda sanıyorum bildiğimiz Robin Hood'a daha yakın bir hikaye izleyeceğiz. Garibanı koruyan, zulmedeni cezalandıran bir kahramana dönüşecek Rob. Yani Robin Hood. Zenginden alan, fakire veren. Bu arada bir not düşeyim. Dizi maalesef izleyebileceğimiz platformlarda yayınlanmıyor şu anda. Malum yollardan izledim. Umarım yakında gelir. Gelirse de kaçırmayın derim.